X, Y cisimlerinin K sıvısındaki denge durumu verilmiştir. Cisimleri etkeden kaldırma kuvveti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir cismi sıvı içerisinde uygulanan kaldırma kuvveti aslında üzerine uygulanan basınç kuvvetlerinin bileşkesi olmalıdır. Dolayısıyla temsili olarak bir cisim şekildeki gibi olsun. Bu durumda cisim üzerine uygulanan kaldırma kuvveti F1, F2, F3 ve F4 kuvvetlerinin bileşkesi olacaktır. X cismi için bu kuvvet diyagramını çizersek yan yüzeylerden uygulanan kuvvetler dik olacaklarından düşey ve yatay bileşene sahip olacaktır. Dolayısıyla X cismine uygulanan kaldırma kuvveti yan yüzeylerine uygulanan kuvvetlerin düşey bileşenleri ile tabanına uygulanan kuvvetin toplamı olmalıdır. Bu durumda X cismine uygulanan kaldırma kuvveti sadece tabana uygulanan kuvvet kadar olmayacak. Ancak Y cismi için tabana uygulanan kaldırma kuvveti, tabana uygulanan basınç kuvveti kaldırma kuvveti kadar olacak. Çünkü yan yüzeylere uygulanan kuvvetler birbirini sıfır yapacaktır. Dolayısıyla birinci yargı yanlış. İkinci yargı, kaldırma kuvvetleri toplamı cisimlerin ağırlığı kadar olacağına göre cisimlerin sıvı içerisinde nerede bulunduklarının önemi olmayacak. Kaptaki sıvı yüksekliği X cismi Y'nin üzerine konulduğunda değişmeyecektir. İkinci yargı doğru. Üçüncü yargı, cisimlerin ağırlıkları toplamı basınç kuvvetleri bileşkesi kadar olacağına göre doğru olacaktır. Doğru cevap D seçeneği. Üzerlerine şekillerde gösterilen kuvvetler uygulanan KLM cisimlerinden hangileri dengede kalamaz? Dengede kalma şartları düşünüldüğünde bir cisim üzerine uygulanan kuvvet toplamının sıfır, cisim üzerine uygulanan kuvvetlerin herhangi bir noktaya göre torklarının toplamının sıfır olması zorunlu olacaktır. Birinci şekilde K cismi üzerine uygulanan kuvvetlerin toplamı sıfırdan farklı olacaktır. Çünkü yatay bileşenler F'nin ve 2F kuvvetinin açıları aynı olmasına rağmen kuvvet büyüklükleri farklı olduğu için sıfırdan farklı olacaktır. Dengede kalamaz. L cismi için toplam kuvvetin sıfır olduğu zaten yatayda ve düşeydeki kuvvetlerin eşitliğinden görülmektedir. L cismi üzerinde bir noktaya göre tork alsak, uygulanan kuvvetlerin cismi döndürme yönlerini şekildeki gibi gösterebiliriz. Dolayısıyla ters yönlü torklar ortaya çıkacaktır.
Başka bir noktaya göre tork aldığımızda yine birbirini dengeleyecek şekilde ters yönlü torklar ortaya çıkacaktır. Bu durum açılar bilinmediği için cismin dengede kalabilmesini sağlayacak net torkun sıfır olması durumunu sağlayabilir. Dolayısıyla L cismi dengede kalabilir. M cismi üzerindeki kuvvetler düşünüldüğünde toplam kuvvetler sıfırdır. Ancak M cismi üzerinde bir noktaya göre tork aldığımızda düşeydeki kuvvetlerin torku yok, ancak yatay kuvvetlerin torku da aynı yönlü olacaktır. Bu durumda tork toplamı sıfırdan farklı olduğu için M cismi dengede kalamaz. Doğru cevap B şıkkıdır. Şekilde gücü 2400 watt olan bir saç kurutma makinesi 120 volt ile çalışabilmektedir. Saç kurutma makinesinin şekil 1, 2, 3'teki K, L ve M aralıklarının hangilerine bağlanması durumunda verimli şekilde çalışacağı sorulmuştur. Saç kurutma makinesinin gücü 2400 watt eşit olmalıdır üzerindeki potansiyel fark çarpı akım şiddeti. Dolayısıyla 2400 eşittir 120 volt çarpı I denilirse bu saç kurutma makinesinin doğru şekilde çalışabilmesi için üzerinden geçmesi gereken akım şiddetinin 20 amper olacağı ifade edilebilir. Buradan ayrıca V eşittir I çarpı R Ohm yasası kullanılarak saç kurutma makinesinin direncinin 6 ohm olduğu bilgisine ulaşılabilir. Birinci şekildeki durumu tekrar gözden geçirirsek bu durumda 5, 4 ve 6 ohmluk iki direnç birbirine paralel bağlı olacak. 200 voltluk potansiyel fark altında 10 çarpı I şeklinde ifade edersek akımın 20 amper olacağı gözlenecektir. Bu durumda birinci şekilde saç kurutma makinesi doğru şekilde çalışacak. İkinci şekilde ise L noktasına ya da L aralığına saç kurutma makinesi bağlandığında üzerinden geçen akımı şu şekilde hesaplayabiliriz. 340 voltluk potansiyel farka paralel bağlı olan 11 ohmluk direnç olacağından 340 bölü 11 farklı bir değer getirecektir 20 amperden. Dolayısıyla ikinci şekilde saç kurutma makinesi doğru çalışmayacak. Üçüncü şekilde ise saç kurutma makinesinin doğru çalıştığı varsayılırsa Üzerinden 20 amper akım geçecektir. Saç kurutma makinesi 6 ohmluk dirence sahip olduğu için kendisi üzerinden 20 amper akım geçiyorsa kendine paralel bağlı 5 ohmluk dirençten 24 amper, dolayısıyla ana koldan 44 amper geçiyor denilebilir. Böyle bir durumda saç kurutma makinesinin potansiyelinin 120 volt, ana koldaki 5 ohmluk direncin potansiyelinin 220 volt ve dolayısıyla toplam potansiyelin 340 volta eşit olması sağlanır ve bu durumda saç kurutma makinesinin doğru çalıştığı ifade edilebilir. Doğru cevap C seçeneği. Düzgün manyetik alan içerisinde bulunan L uzunluklu şekildeki iletken nötr KL çubuğu artı X yönünde V hızıyla çekilmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bir düz çubuk manyetik alan içerisinde sabit süratle çekildiğinde uygulanan manyetik kuvvetin Q, V, B şeklinde hesaplandığını ve manyetik kuvvetin yönünün sağ el kuralıyla bulunduğunu biliyoruz. Sağ el kuralı gergin tutularak sağ el, dört parmak manyetik alan yönünde ve eğer baş parmak hız vektörü yönünde tutulursa bu durumda pozitif yüklü parçacıklara uygulanan kuvvetin yönünün avuç içi tarafından gösterilen yön, negatif yüklü parçacıklara uygulanacak olan kuvvet yönünün de avuç dışının gösterdiği tarafta olduğu söylenebilir. Bu sağ el kuralı uygulandığında birinci yargının doğru olduğu görülmektedir. Çubuk üzerinde pozitif yüklü cisimlere artı yüklü cisimlere L ucuna doğru, negatif yüklü cisimlere de K ucuna doğru kuvvet uygulanacaktır. Dolayısıyla çubuk üzerinde elektronlar L noktasından K noktasına doğru gidecek. Pozitif yükler hareketsiz oldukları için L noktası pozitif yüklenecek ancak K noktası negatif yüklenecektir. Bu durumda ikinci yargı doğru olacaktır. K ucunun potansiyeli L ucunun potansiyelinden daha düşük. Bu çubuk üzerine uygulanan kuvvet ve enerji korunumu düşünüldüğünde enerjinin toplam değerinde bir değişiklik olmaması gerekmektedir. Dolayısıyla çubuğun hareketini sağlayan kuvvetin yaptığı işin elektriksel potansiyel enerjiye dönüşmesi doğru olacaktır. Doğru cevap B seçeneği.
KL arasında denge konumu O olmak üzere basit harmonik hareket yapan bir cismin yörüngesi üzerinde şekilde gösterildiği gibi eşit aralıklı A, B ve C noktaları seçiliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru olur? Sürtünmeler önemsizdir. Basit harmonik hareket tanımlanırsa eğer basit harmonik hareketi şöyle ifade edebiliriz. Cismin bir denge konumunun iki yanına doğru eşit genliklerle yaptığı salınım ya da titreşim hareketi basit harmonik harekettir. İkinci bir ifade şöyle söylenebilir. Bir cismin, düzgün çembersel hareket yapan bir cismin çap üzerindeki iz düşümünün hareketine basit harmonik hareket denilir. Başka bir ifade şu şekilde söylenebilir. Bir cisim bir denge konumunun iki yanına doğru titreşim hareketi yaparken eğer bu cisim üzerine uygulanan net kuvvet cismin denge konumuna uzaklıkla doğru orantılı büyüklükte oluyorsa bu cisim basit harmonik hareket yapıyor denir. Ya da bir cismin ivmesi denge konumuna uzaklıkla doğru orantılı büyüklüklerde ise cisim basit harmonik hareket yapıyor denilebilir. Aynı şekilde cisim basit harmonik hareket yaparken denge konumuna doğru tüm hareketler hızlanma, genlik konumuna doğru tüm hareketler de yavaşlama şeklinde gerçekleşecektir. Dolayısıyla tabi burada hızlanma ve yavaşlama da doğrusal olmayacaktır. Aslında hızın zamana bağlı grafiği çizilirse bir anlamda sinüs ya da kosinüs fonksiyonu elde edilecek. Yani ya şöyle bir grafik ya da maviyle çizersem işte şöyle bir grafik elde edilecektir. Bu tamamıyla hangi eksenin seçildiğiyle alakalı, hangi çap üzerine iz düşümünün seçildiğiyle alakalı bir durum olacak. Dolayısıyla grafik sinüs ya da kosinüs fonksiyonu olduğu için hız değişimi de doğrusal olmayacaktır. Bu durumda yargılar ifade edilirse birinci yargı cisim A noktasındaki ivmesi A iken B noktasındaki ivmesi 2A olur. Bu bizim ifademizle örtüşen bir ifadedir. Doğru, denge konumuna uzaklıkla doğru orantılı olmalıdır ivme. İkincisi cisim O noktasından A noktasına gelme süresi T ise, O'dan A'ya gelme süresi T ise burada daha hızlı olduğu için A'dan B'ye gelme süresi T üssü T kadar olmayacaktır. O zaman bu yanlış bir ifade oldu ikincisi. Üçüncüsü cismin OA arasında V kadar hızı değişiyorsa BC arasında yine V kadar değişir. Lineer, doğrusal bir değişim söz konusu değildir. Dolayısıyla üçüncü yargıda yanlış olacaktır. Bu durumda doğru cevap A seçeneğidir.
Yenilenebilir enerji kaynaklarından güneş enerjisinin şekil 1'de konsantre güneş enerji tarlasında, şekil 2'de güneş ocağında ve şekil 3'te ise güneş panelinde kullanımı gösterilmiştir. Buna göre görsellerden hangilerinde güneş enerjisi belirli bir bölgeye odaklanarak ısı enerjisine çevrilir? Konsantre güneş enerji tarlaları geniş bir alana konulmuş düzlem aynalar. Şu yanlarda görülen düzlem aynalar olarak düşünebiliriz. Binlerce düzlem ayna olarak dizayn edilir. Bu düzlem aynalar hatta gelişmiş bir teknolojiyle güneşi takip etmeleri ve sürekli güneşten gelen ışığı sistemin merkezinde bulunan bir kuleye yönlendirmeleri sağlanır. Dolayısıyla güneşten gelen ışık her türlü çevredeki aynalar sayesinde merkezdeki kuleye gönderilir. Bu kule içerisinde işte tuz ve suyun ya da farklı kimyasal maddelerin bulunduğu bir hazne içerisinde sıcaklık yükseltilip eriyik haline getirilip ya da yüksek basınçlı buhar haline getirilip sonradan enerji türbinlerine ya da hareket türbinlerine gönderilerek alternatif akım oluşturulması sağlanır. Yani birinci şekilde güneş enerjisinin bir noktada odaklanması ve ısıya çevrilmesi söz konusudur. İkinci şekilde güneş enerji, güneş ocağı diye bilinen bir eskiden beri kullanılan bir sistem var. Küresel bir ayna gibi düşünülebilir. Ortaya koyduğumuz bir tencere ya da ısıtılacak herhangi bir şey güneşe tutulduğunda bu sistem paralel gelen ışık ışınlarını odakta toplayacağı için küresel yüzey, dolayısıyla üzerine düşen ışık ışınlarını ısıtmak istenilen nesne üzerinde odaklamış olur ki bu da bizim istediğimiz bir seçenek oldu. Üçüncü şekilde gösterilen güneş paneli ise sadece üzeri siyaha boyanmış boru ya da boşluklar içerisinden geçen suyun siyah kısım tarafından soğurulan güneş enerjisiyle ısıtılması sistemine dayanır. Yani üçüncü şekilde soruda istendiği gibi güneş enerjinin bir noktaya odaklanması söz konusu değildir. Sadece ışık renkli cisimlere çarptığında, özellikle de siyah boyalı bir cisme çarptığında soğurulur. Bu soğurulan enerjinin ısıya çevrilmesi söz konusu olmuştur. Dolayısıyla doğru cevap 1 ve 2 yani A seçeneği olacaktır.
Çizgisel hız çarpı açısal hız ile ifade edilen çarpımın eşdeğeri aşağıdaki niceliklerden hangisidir? Çizgisel hız ile açısal hız çarpılırken çizgisel hız W çarpı R şeklinde ifade edilirse çarpımın W kare çarpı R olduğu ve dolayısıyla merkezcil ivmeye eşit olduğu ifade edilebilir. Doğru cevap C seçeneği. 50 santim uzunluğundaki ağırlıksız ipe bağlı 2 kilo kütleli cisim düşey düzlemde verilen sistemde serbest bırakılıyor. Cisim serbest bırakıldığında cismin ivme vektörü ile hız vektörü arasındaki açı 90 derece olduğunda, yani cisim düşey düzlemden geçerken ip kopuyor. Buna göre cisim yere kaç metre bölü saniye hızla çarpar? Cisim serbest bırakıldığında izleyeceği yörünge bir çember parçası olacak ve dolayısıyla cisim tam ipin düşey olduğu anda düzlemden geçerken ivmesiyle hız vektörü arasındaki açı 90 derece olacak. Soru bize ipin bu anda koptuğunu ifade ediyor. Bu şekilde düşünerek cismin bırakıldığı anda tavana uzaklığını hesaplarsak 50 santim çarpı kosinüs 53'ten yani 0,6'dan 30 santim olacağını söyleyebiliriz. Bu durumda cismin bırakıldığı yüksekliğin 45 santim olması gerektiği düşünülebilir. Enerji korunumu denklemi yazarsak toplam potansiyel enerji değişimi eşittir kinetik enerji değişimi olmalıdır. M çarpı G çarpı 0,45 metre cinsinden yazıyoruz yüksekliği eşittir 1 bölü 2 M çarpı V kare olmalıdır. Yere çarpma hızının karesi. Kütleleri sadeleştirdikten sonra G'yi 10 alarak işlemi devam ettirdiğimizde yere çarpma hızının karekök 9, dolayısıyla 3 metre bölü saniye olduğu gözlenir. Doğru cevap C seçeneği. Buz pateni yapan Öykü ve Kamil birbirine tutunup dururken birbirini iterek birbirinden uzaklaşıyor. Öykü'nün kütlesi Kamil'in kütlesinden küçük olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Başlangıçta duran iki cisim için birbirine uyguladıkları kuvvetler, etki ve tepki kuvvetleri düşünüldüğünde etki kuvveti cisimlerden birinin üzerinde, tepki kuvveti diğerinin üzerinde ve ters yönlü olmak durumunda olacaktır. Momentum korunumu ifadesini düşündüğümüzde başlangıçtaki momentumun Etki ve tepki kuvvetlerinin uygulanmasıyla eşit süreler boyunca cisimler için ayrı ayrı değişip ancak sistem için değişmeyeceği söylenebilir. Dolayısıyla sistemin tamamında toplam momentum korunacak ve toplam momentumdaki değişim sıfır olacaktır. Bu durumda ilk ve son momentumlar sistem için eşit olmalıdır. Başlangıçta Öykü ve Kamil'in momentumu olmadığından sıfır eşittir Öykü ve Kamil'in son momentumları olacaktır. Bu durumda M Kamil çarpı V Kamil eşit olmalıdır M Öykü çarpı V Öykü. Kamil'in kütlesi daha büyük olduğundan Kamil'in hızı Öykü'nün hızından küçük olmalıdır. Birinci yargı doğru. İkinci yargı, Öykü ve Kamil'in momentumları aynıdır. Öykü ve Kamil'in momentumlarının büyüklükleri aynı olmasına rağmen momentum korunumu dolayısıyla momentumların ters yönlü olduğu ifade edilebilir. Dolayısıyla ikinci yargı yanlış. Öykü ve Kamil'in birbirine uyguladığı kuvvetler eşit büyüklüktedir ancak yönleri ters olduğundan üçüncü yargı da doğru olmayacaktır. Doğru cevap A seçeneği. Hava ortamında yeterince yüksek bir yerden bırakılan cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Şekilde gösterildiği kadarıyla cismin limit hızının 2V kadar olduğu ifade edilmiştir. Biz biliyoruz ki düşey düzlemde hareket eden sürtünmeli ortamda cisme ağırlığı sürekli uygulanan bir kuvvet ve hareketine ters yönlü bir sürtünme kuvveti uygulanacaktır. Bu durumda limit hız cismin kazanacağı maksimum hız değeri olduğuna göre cisim üzerine uygulanan hava sürtünme kuvvetinin ağırlığa eşit olduğu durumda ancak limit hıza ulaşılmış olacak. Bu da cismin o anda net kuvvetin üzerine uygulanan net kuvvetin sıfır olması gerektiğini, dolayısıyla cismin düzgün doğrusal hareket yapması gerektiğini ifade edecektir. Birinci yargı doğru. İkinci yargıda V hızıyla aşağıdan atılan cismin limit hızla yere çarpabileceği ifade edilmiş. Ancak hava ortamında atılan bir cisim aşağıdan yukarıya çıkarken ve yukarıdan aşağı inerken sürekli enerji kaybedeceği için enerjisi azalacak ve tekrar limit hıza ulaşması mümkün olmayacaktır. İkinci yargı yanlış olacaktır. Üçüncü yargıda ise cisim V hızıyla yerden yukarı doğru atıldığında ivmesi çekim ivmesinden büyük olur deniliyor. Cisim atıldığı anda aşağı hız vektörü yukarı doğru olduğu için sürtünme kuvveti aşağı yönlü.
Yine ağırlık kuvveti aşağı yönlü. Bu durumda net kuvvet mg artı F sürtünme olarak ifade edilirse ağırlıktan daha büyük olacaktır. Net kuvvet MA'ya eşit olduğuna göre A büyüktür G olmalıdır. Üçüncü yargı doğru. Doğru cevap C seçeneği. Bir cisme etki eden tüm kuvvetlerin uygulama noktaları, büyüklükleri ve yönlerinin gösterildiği görsel modellemeye serbest cisim diyagramı denir. Serbest cisim diyagramları çizilirken cisim üzerine uygulanan kuvvetler gösterilir ancak cisim üzerine uygulanan kuvvetlerin bileşkesi ya da kuvvetlerin ayrı ayrı bileşenleri gösterilmez. Bu durumda şekildeki cisme uygulanan kuvvetler 1. Aşağıya doğru ağırlık kuvveti mg, 2. Yüzeyin uyguladığı normal kuvvet olacaktır. Bu durumda cisim için doğru gösterim serbest cisim diyagramı adına C seçeneğinde olduğu gibidir. Kartezyen koordinat sisteminde verilen K ve L vektörlerinin bileşkesi M'dir. Buna göre M vektörünün koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Kuvvetlerin bileşkeleri koordinatlarının toplamlarıyla ifade edilebilir. Dolayısıyla bir kuvvet X, Y, Z koordinatlarında şekildeki gibi ifade edilebiliyorsa bu durumda K vektörünü koordinatları X ekseninde 3 birim, Y ekseninde 3 birim ve Z ekseninde bileşeni olmadığı için 0 olarak ifade edilebilir. Bu durumda L vektörü X ekseninde bileşeni bulunmadığından 0, Y eksenindeki bileşeni 3 birim, Z eksenindeki bileşeni de 4 birim olacaktır. Bu durumda kuvvetlerin bileşkesi olan M vektörü ifade edilirse X bileşenlerin toplamı 3, Y bileşenlerin toplamı 6, Z bileşenlerin toplamı 4 olacaktır. Doğru cevap Denizli. Düşey şekildeki verilen asal eksenleri çakışık K ve L küresel aynalarının önüne AB cisimleri konulmuştur. A cisminin K aynasındaki görüntüsü B cismiyle aynı yerde, B cisminin L aynasındaki görüntüsü de A cismiyle aynı noktada asal eksene dokunmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bir Optik sistemde çukur ayna kullanılarak bir cismin görüntüsünün oluşturulduğu düşünülürse, cismin olduğu yerden çıkan ışınların görüntünün olduğu yerde kesişmesi gerekecektir. Dolayısıyla görüntünün olduğu yerden aynaya ışınlar gönderilirse, yani görüntünün olduğu yere cisim konulursa bu sefer cismin olduğu yerde görüntü oluşacaktır. Bu olaya tersinirlik özelliği denilebilir. Bu durumda birinci yargı doğru olacaktır. Aynı şekilde A cismi B'ye yaklaştırılırsa L aynasındaki görüntüsü K aynasına yaklaşır. Bu yargı da doğru olacaktır. Çünkü bir cisim küresel aynaya yaklaştırılıyorsa cismin görüntüsü büyüyerek aynadan uzaklaşır. A cisminin L aynasındaki görüntüsü büyüyerek L aynasından uzaklaşacağı için K aynasına yaklaşmış olacaktır. Üçüncü yargı, AB cisimlerinin her ikisinin görüntüsü aynada ilk görüntüsü gerçektir. Her iki cismin görüntüsü de kendisinden daha uzakta ve asal eksen üzerinde oluştuklarından, aynaların önünde kaldıklarından yansıyan ışınların kendilerinin kesişmesi gerekmektedir. Dolayısıyla üçüncü yargı da doğru. Doğru cevap D seçeneği. Yüklü cisimlerin etkileşimleri Faraday'ın ifade ettiği elektriksel alan kavramı ile ilişkilendirilerek açıklanır. Bu kavrama göre bir kulombluk yük başına düşen elektriksel kuvvete elektriksel alan denir. Buna göre elektrik alanın birimi ifadelerinde belirtilenlerden hangilerine denk olur? Birim sorularında genelde yapılması gereken ifade şudur. Bahsedilen nicelik geçen bir denklem bulunup bu denklem üzerinde o niceliğin yalnız bırakılması ya da bahsedilen niceliğin tanımının üzerinden gidilmesi ya da sorulan soruda en karmaşık olan niceliği açarak temel büyüklükler cinsinden yazmaya çalışmak şeklinde yöntemler izlenebilir. O zaman yukarıda verilen tanımı düşünürsek elektrik alan şiddeti birim yüke uygulanan kuvvet, yani toplam yükü toplam kuvveti yüke bölersek F bölü Q bize elektrik alan birimini söyleyecektir. F Newton olduğuna göre Newton bölü Coulomb, yük birimi de Coulomb'tu. Newton bölü Coulomb birinci yargı bize elektrik alan birimini anlatacaktır. İkinci yargıya bakarsak Joule karmaşık görünen bir birim. Dolayısıyla Joule'ü F çarpı X diye yazalım. Joule eşittir F çarpı metre, kuvvet çarpı yol bölü Coulomb çarpı metre. Metreler giderse Newton bölü Coulomb kaldı. Yine doğru cevaba ulaştık. Üçüncüsü, Burada görüldüğü üzere F eşittir M çarpı A şeklinde yazılırsa kilogram metre bölü saniye kare. Çünkü ivmenin ivmesi metre bölü saniye kareydi. Kilogram metre bölü saniye kare olan şu bölümün Newton olduğu ifade edilebilir. O zaman Newton bölü Coulomb dolayısıyla üçüncü yargıda elektrik alan birimine denk gelecektir. Doğru cevap E seçeneği.